Yurtların kapatılması, kredi KYK yurtlarının kapatılması ve üniversite öğreniminin online yapılmasına karar verildi. Vallahi de billahi de bunlar devletin nasıl yönetileceğini bilmiyorlar. Ya üniversiteli öğrenciden ne istiyorsunuz ya? Yurtlardan ne istiyorsunuz siz? Zaten pandemide uzun süre eğitimden uzak kaldılar. Şimdi yeniden bir bunu gerekçe gösterip yurtları kapatıyorlar. Neymiş? Depremzedeleri açacaklar. Kardeşim, depremzedeyi açıyorsan o yurtlar depremzede aileler için çok uygun değildir. Bak Antalya'ya bak, İzmir'e bak, her tarafa bak. 5 yıldızlı oteller var. Sen devleti yönetiyorsan o depremzedeleri al, 5 yıldızlı otellerde ağırla, bütün masraflarını da karşıla kardeşim. Otel sahipleri bunların tamamını karşılar. Diyorum ya, devleti yönetmeyi bilmiyorlar. Devletin ne olduğunu bilmiyorlar. Devlet saraydan ibaret değildir. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni siz nasıl böyle yönetirsiniz? Bir devlet bir kişinin kişisel hırslarına alet olamaz. Kişisel beklentileri üzerinden bir devlet yönetilemez. Hep dedik devlet adaletle yönetilir diye. Eğitimin ne kadar önemli olduğunu, eğitimin bir ülkenin can damarı olduğunu, eğitimsiz bir toplumun nerelere sürüklendiğini bunlar bilmiyorlar. Ne olduğunu bilmiyorlar. Ama sözde devleti yönetiyorlar. Akıl alacak şey değil.